Kübra'nın Mutfağı kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere her zaman yaptığımız tatlılardan farklı bir tatlı tarifiyle geldim. Denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hem az bir malzeme ile hem de çok kısa bir sürede yapılıyor. Buzdolabında hiç bekletmeden hazırlayıp hemen servis edebileceğiniz güzel bir tatlı tarifi. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir kabımın içerisine iki paket krem şantimi alıyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı sütümü ilave ediyorum. Kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Çırpıcım ile krem şantimi güzel bir şekilde çırparak koyulaşıp kıvam alana kadar karıştırıyorum. Krem şantim bu kıvama gelene kadar çırpmaya devam ettim. Daha sonra bu şekilde bir sıkma torbamı ölçü kabımın içerisine yerleştirdim ve hazırlamış olduğum krem şantimin hepsini sıkma torbamın içerisine alıyorum. Bu şekilde bir sıkma torbanız yoksa aynı işlemi buzdolabı poşeti ile de yapabilirsiniz. Krem şantimin hepsini güzelce sıkma torbamın içerisine dolduruyorum. Krem şantimi hazırladıktan sonra bu şekilde kakaolu bisküvilerimi süt ile ıslatarak servis tabağımın içerisine diziyorum. Bisküvilerinizi ıslatmak için yarım su bardağından biraz fazla süt yeterli olacaktır. Kakaolu bisküvilerimi bu şekilde sütle iyice ıslatıyorum ve servis tabağımın içerisine diziyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum krem şantimi bisküvilerimin üzerine sıkıyorum. Ben krem şantimi sade sıkmayı tercih ettim. Sizler isterseniz içerisine damla çikolata veya Hindistan cevizi de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bisküvilerimin hepsinin üzerine krem şantimden sıkıyorum. Daha sonra yine aynı şekilde bisküvilerimi ıslatıyorum ve bir kat daha üzerine bu şekilde bisküvi diziyorum. Ben bu tatlıyı hazırlamak için bu şekilde bir bisküvi tercih ettim. Sizler farklı bisküviler ile de çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde bisküvilerimin üzerine krem şantimi sıkıyorum. Krem şantimi sıktıktan sonra bir kat daha bisküvilerimi ıslatarak tatlılarımın üzerine diziyorum. Ben bu tatlıyı hazırlamak için bu şekilde üç kat bisküvi kullandım. Sizler isterseniz iki kat da hazırlayabilirsiniz. Bu tatlımı hazırlamak için toplamda üç paket kakaolu bisküvi kullandım arkadaşlar. Tatlılarımın hepsini hazırladım ve tatlılarımı alarak bu şekilde Hindistan cevizi ile kaplıyorum. Tatlımın her yerini Hindistan cevizi ile kaplıyorum.
Bu işlemi de tamamladıktan sonra tatlılarımın üzerine benmari usulü eritmiş olduğum çikolatayı bu şekilde sıkıyorum. Benmari usulü çikolatamı eritirken bir kabımın içerisine bir miktar su aldım. Suyum ısındıktan sonra üzerine bir kap ile çikolatamı koydum ve buharda çikolatamın erimesini sağladım. Çikolatanızı eritirken dikkat etmeniz gereken konu, çikolatanızı erittiğiniz tabağınızın içerisinde hiç su kalmaması arkadaşlar. Çikolata sosumu bir miktar ılıttıktan sonra üzerlerine döktüm. Daha sonra üzerini süslemeye geçiyorum. Ben tatlılarımın üzerini bu şekilde Antep fıstığı tozu serperek süsledim. Üzerini süslemek tamamen sizlere kalmış. Sizler istediğiniz şekillerde farklı malzemelerle de süsleyebilirsiniz. Artık tadım testine geçiyorum. Görüntüsü gerçekten harika oldu. Tadı da bir o kadar lezzetli diyebilirim. Hem çok lezzetli hem çok hafif bir tatlı oldu. Yiyen herkesten tam not aldı. Denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz güzel bir tatlı tarifi. Buzdolabında hiç bekletmeden ani gelen misafirleriniz için de hemen hazırlayıp servis edebileceğiniz güzel bir tatlı tarifi. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakacak bir tarif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamızdan bizi takip ederek ve tariflerimizi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da bizleri destekleyebilirsiniz.